Herkese selamlar arkadaşlar. Scroll.com.tr'ye hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere Android TV'ye ya da Box'a dosya yollama konusundan biraz bahsedeceğim. İster APK, ister film, ister resim, bu gibi dosyaları yollayabilirsiniz. Herhangi bir kısıtlama yok. Bilgisayardan olur, telefondan olur, tabletten olur. Herhangi bir şeyden yollayabilirsiniz. Hatta sizin cihazınıza başka bir arkadaşınız da dosya yollayabilir. Ben birazdan uygulama üzerinden anlatacağım. Şöyle bir güzelliği var. Dosya yöneticisi var biliyorsunuz, Xplore. Bunun üzerinde de direkt o dosyayı kullanabiliyorsunuz. Yani o uygulamayı kullanabiliyorsunuz. İsterseniz hemen açalım. Uygulamamızın üstünden konuşalım. Şimdi bakın burada Send Anyware uygulaması var. Direkt bu içinde geliyor zaten. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Daha önce favori uygulamalarım diye bir video yapmıştım. Orada da bu uygulamadan bahsettim. Çok fazla özelliği var. İsteyenler o videoya gidip onu tekrar izlerlerse bunun daha diğer özellikleri var işte dediğim gibi. Onlardan da bilgi sahibi olabilirler. Şimdi biz uygulamamızı buradan bahsedelim. Mesela burada bakın dosya gönder var, dosya al var. Dosya gönder dediğiniz zaman size burada dosyaları işaretle diye bir uyarı çıkartacak. Buradan istediğiniz kısımda mesela atıyorum dosyanız nerede olabilir? İşte indirilenlerde. Şuradan bulalım. İndirilenlerde bir tane dosya. Mesela bunu işaretleyelim. Tamam diyelim. Dosya hazırlanıyor. Bakın burada bir kod çıkardı size. Bu kodu telefonunuzdaki Send Anyware uygulamasına girerek yazdığınız zaman sizin TV Box'ınızda ya da TV'nizdeki cihazınızdaki dosya telefonunuza gelir. Şimdi biz telefondan yollamaya da bahsedelim. Ben şimdi bunu kabul etmeyeceğim tabii ki. Dosya al diyelim. Hemen telefonumuza geçelim şimdi. Telefonumuzdan mesela bir APK dosyası yükleyelim. Yani yollayalım. Şimdi herhangi bir tane dosya yollayacağım. Bunun içine kurulabilecek bir dosya olması şart değil. Mesela şu albümü yollayalım. Gönder diyoruz. Şimdi bize bir tane kod veriyor. Hemen kodu verdi. Girelim. Tamam. Şimdi dosyamız yollanmaya başladı. Bu internet hızınıza bağlı arkadaşlar. Mesela atıyorum dışarıda bir arkadaşınız size yollayacak. Mesela dedi ki al bu kodu televizyona ya da TV Box'a gir dedi. Onun interneti 4.5G ise tabii daha hızlı gelecektir size. İnterneti 3G ise daha yavaş gelecektir. Yani bu internet hızınızla da alakalı. Onu da söyleyeyim. Evinizdeki ağdan yollarken, yani evinizdeki Wi-Fi ağından yollarken de sizin evinizin ağ hızıyla ilgili. Şimdi burada mesela benim şu an elimdeki cihazda %55, 57 öyle gidiyor. Biraz da büyük bir dosya seçmişim, 20 MB'a yakın. Gerçi benim evimdeki internet de bayağı hızlıdır. Şunu iptal de edebiliriz. Bunu iptal edelim.
Bakın uygulamamız geldi. Burada hemen albüm APK diye Sony'nin galeri uygulaması arkadaşlar bu. Herhangi bir şey seçip yollayabilirsiniz. Bu illa APK dosyası yani uygulama olmak zorunda değil. Dediğim gibi film olur, resim olur, herhangi bir başka bir dosya olur. Hepsini yollayabilirsiniz. Atıyorum PDF dosyası yolladınız, açın burada, görüntüleyin. Herhangi bir sıkıntı yok. İstediğiniz kadar dosya yollarsınız ama tabii ki depolamanızın boyutuyla ilgili. Atıyorum 8 GB'lık bir depolamanız var. Gidip de 16 GB'lık dosyayı tabii ki yollayamazsınız. Toplu halde de yollayabilirsiniz. Beraber seçersiniz. 10 tane APK dosyasını birlikte yollayabilirsiniz. Şöyle bir durum da var. İlla ki mesela bu uygulamayı kullanmak zorunda değilsiniz. USB belleğe takarsınız. USB bellek üzerinden dosyalarınızı kullanırsınız. Ya da bulut hesabınız vardır. Bulut hesabını eklersiniz. Atıyorum mesela Dropbox. Dropbox'ı eklersiniz. Onun üzerinden kurulum yaparsınız. Ama bana bu çok kolay ve stabil geliyor. Alıyorum telefonu. Atıyorum telefona bir şey indirmişim. Herhangi bir APK dosyası ne bileyim. Mesela ne diyelim? TTV'yi indirmişim. Onu yükleyeceğim televizyona ya da TV Box'a. Hemen buradan dosyaların içinden seçiyorum. Gönder diyorum. Burada geliyorum uygulamaya. Buraya da dosya al kısmından kodu giriyorum. Tık diye buraya geliyor. Hiç uğraşmıyorum. Hadi USB'ye at, USB'den geri bunu at filan. Hep hamallık oluyor. En iyisi bu şekilde yollamak. Bunun içindeki dosyayı da telefona ya da herhangi bir yere yollamak istersek dosya gönder deyip seçiyoruz. Gönderebiliyoruz. Bu dosyayı tabi illaki dediğim gibi evin içine yollamanıza gerek yok. Hem gönderirken hem alırken. Buradan dosya gönder dediniz, size kod verdi. O kodu atıyorum siz İstanbul'dasınız, Ankara'da bir arkadaşınıza yollayacaksınız. Herhangi bir sıkıntısı yok. O kodu ona yazın WhatsApp'tan, Telegram'dan bir yerden. O dosya ona gider. Bir sıkıntı yaşamadan o da yükleyebilir. Cihazdan cihaza da yükleyebilirsiniz. Mesela buradan dosyayı gönder dediniz. Sizde bir APK dosyası var. Gönder dediniz. Onu cihazda başka bir cihaza arkadaşınız kurabilir. Hemen biz bunu şeye de alalım. Bu şimdi televizyonun TV host'u. Biz bunu şimdi şeye alalım hemen. TV Box'a. Port edilmiş Android'e. Burada da uygulamamızı çalıştıralım. Zaten aynı arayüz. İkisinde de çalışıyor. Buradan yine aynı şekilde kullanabiliyorsunuz. İsterseniz uygulamanın kendisini de kurabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Bakın burada Send Anyware uygulaması. Uygulamanın kendisini de kurduğunuz zaman tabii bunun arayüzü biraz daha karışık oluyor haliyle. Ama çok fazla da değil. Mesela eski gönderimlerinize ulaşabiliyorsunuz buradan. Yine teslim al diyebiliyorsunuz. Gönder diyorsunuz. Teslim al dediğiniz zaman kodu yine buraya girdiğiniz zaman herhangi bir sıkıntı olmuyor. Dosyalarınız deyin. Buradan istediğiniz dosyayı depolamada seçin. Dahili depolama diyelim. Buradan seçin istediğinizi.
Mesela download klasöründe, backup klasöründe nereye koyduysanız seçin dosyanızı, gönder deyin, size bir kod veriyor. O kodu da sonra teslim al kısmından herhangi bir cihazda kullanabiliyorsunuz. Bana bu yöntem çok kolay geliyor. Tabii başka yöntemler var. File Linked var, onu kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi bulut hesabını kullanabiliyorsunuz. USB kullanabiliyorsunuz. Evinizde depolama cihazı bağlıdır, onu kullanabilirsiniz. Modeme USB bellek takarsınız, onu kullanabilirsiniz. Yani yöntemlerde sınır yok arkadaşlar. Dediğim gibi bu basit diye ben bunu paylaşmak istedim. Umarım işinize yarar. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Zaten çok fazla da anlatacak bir şey yok gördüğünüz gibi. En güzel özelliği bence herhangi bir yerden birisine dosya yollayabilmeniz. Şimdi bana ama şunu yapmayın tabii ki videoda. Abi sende şu şu uygulamalar var, bize kodu yolla direkt gelsin. Hani ona yetişemem haliyle. Bizim zaten depo kısmımız var. Mega arşivimiz. Oradan indirebilirsiniz telefona. Telefondan da cihazınıza yollayabilirsiniz. Çok büyük kolaylık sağlayacaktır. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarar. Videoyu beğenirseniz tabii ki beğeni olarak tuşuyla da ve abone olursanız da çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.